Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Doçent Doktor Polat Yücekaya. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben 1977 yılında Kırıkkale'de doğdum. İlk orta öğrenimimi Kırıkkale'de tamamladıktan sonra İstanbul Beylerbeyi'nde lise öğrenimimi tamamladım. Ardından maliye bölümünü, sosyoloji bölümünü ve işletme bölümleri olmak üzere 3 fakültede lisans öğrenimimi tamamlayıp yüksek lisans öğrenimimi Sakarya Üniversitesi'nde, doktoramı da Kastamonu Üniversitesi'nde tamamlamayı müteakip yardımcı doçent doktor olarak atandım. Daha sonra belirli koşulları yerine getirdikten ve başvurumuzu yaptıktan sonra doçent unvanlı akademisyen olarak halen Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde görev yapmaktayım.
Çok tebrikler, şeref verdiniz hocam. Peki çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, şimdi akademisyen olarak elbette ki yaptığımız çalışmalar aslında iki başlık altında toplanıyor. Hem araştırma faaliyetleri var, hem de bilgiyi yayma noktasında üniversitede ders verme faaliyetleri var malumunuz. Tabii buna bir de ticari faaliyetleri eklemek söz konusu olabiliyor. Çünkü akademisyenlerin finansal yönden de güçlü olabilmesi gerekiyor ki
Tabii, daha üretken olsun.
araştırma yapabilsin. Çünkü her bir araştırma zaman, emek ve maliyet gerektiren işler.
Evet.
Bundan dolayı ticari olarak da bir takım işler yürütüyoruz. İşte bir limited şirketimiz var. Bu şirkette turizm ve inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Hem akademiyi hem ticareti beraber yürütmeye çalışıyoruz.
Nerede acaba?
Bozcaada'da bir pansiyon işletmeciliği yapıyoruz.
Ay, ne güzel.
Bunun dışında Çanakkale'de inşaat faaliyetlerimiz mevcut.
Turistik bir bölge zaten çok ilgi var, değil mi? Yabancı turistler de geliyor.
Yabancı turist çok gelmiyor.
Yani Bozcaada'yı seviyorlar.
Genel olarak müşteri potansiyeli İstanbul ve İzmir ağırlıklı olmakla birlikte.
Evet.
Ada küçük ve çok güzel. Tek sorunu adanın her imkanı kısıtlı, müşterisi bol. Yani böyle bir sıkıntısı var. Sağ olsun Türk turistlerimiz sıklıkla Bozcaada'yı tercih ediyorlar.
Ne güzel. Harika.
Bu yönde Bozcaadalılar olarak, yani biz de artık Bozcaadalı sayılıyoruz.
Çok güzel.
Bozcaadalı bir işletmeci olarak biz de bu durumdan çok memnunuz.
Harika. Peki işinizin zorlukları nelerdir?
Şimdi işi iki farklı iş yaptığım için iki başlık altında değerlendireyim.
Hı hı. Tabii.
Öncelikli olarak <clears throat> akademisyenliğin zorluğundan bahsetmek gerekirse, akademisyenlik gönüllü yapılması gereken bir iş. Çünkü
İdealist bir yaklaşım.
bir profesörün bugün eline geçen aylık kazanç işte 1500-1600 dolar civarında. Doğal olarak bu meslekten çok büyük paralar kazanmayı bekleyenler kesinlikle tercih etmemeli.
Yani bu mesleği gönül bağıyla, hani ben bilim üretmek istiyorum, bilimle uğraşmak istiyorum, öğrencilerle iç içe olmak istiyorum diye düşünenler girmeli.
Evet.
En büyük sıkıntı araştırma konusunda fonlara ulaşma sıkıntısı olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bunun dışında elbette ki akademinin pek çok sorunu var. Çeşitli platformlarda sık sık dile getiriliyor. İşte atanma durumlarında nepotizm, klientizm gibi kavramların sıklıkla gündeme gelmesi, liyakat esasının tam olarak uygulanamaması gibi problemler her platformda zaten dile getiriliyor.
Maalesef. Evet.
Bunun dışında hani diğer işimiz olan ticaretle de meşgul oluyoruz dedik. Ticarette de hani turizm noktasında pazarlama en büyük sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor aslında. Her ne kadar sosyal medya platformlarının çok yaygın olarak kullanılmaya başlanması ya da ne bileyim işte turiste ulaşabilmek için kaynakların çeşitlenmiş olması tek başına yeterli değil. Özellikle finans konularının bizler için çok büyük problem olabileceğini belirtmek istiyorum. Çünkü verilen teşvikler ve destekler genellikle Ar-Ge odaklı oluyor. Ar-Ge odaklı faaliyetleri özellikle mühendislikle uğraşan kuruluşların kaptığını görüyoruz. Yani bu pastadan turizmciler olarak yeterince pay alamadığını maalesef ortaya koymak gerekiyor diye düşünüyorum.
Maalesef. Hı hı. Evet. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
Vallahi işimizin keyifli yanlarına geldiğinizde şöyle ifade edebilirim. Yine akademisyenlikten başlayayım. Öncelikli olarak bireysel çalışmayı sevenler için son derece ideal bir meslek. Yani ast üst ilişkilerinin daha esnetilmiş vaziyette olduğu, aynen yatay hiyerarşinin olduğu, bir şey üretebildiğiniz ve ürettiğiniz şeyle başarıya ulaşabildiğiniz, yani sizin başarınız üzerinden bir başkasının nemalanamadığı bir meslek grubundan bahsediyoruz aslında akademisyen için.
Yatay ilişkiler. Evet. Hı hı. Evet, yayın size ait oluyor mesela.
Aynen. Yayın sizin, eseriniz ortada.
Hı hı. Hı hı.
Onu birilerinin okuması, atıf yapması, bu tabii mutluluk verici.
Kitabınız. Hı hı. Mutluluk. Hı hı.
Bunun diğer ayağı öğrenci ayağı. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra tabii bizi unutmuyorlar yine. Biz de onlara mentorluk yapmaya, koçluk yapmaya devam ediyoruz. Bir hani istihdam ofisi gibi de çalıştığımızı ifade etmem gerekiyor.
Doğru.
Ben aynı zamanda Çanakkale'de MÜSİAD İl Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu doğrultuda o bölgede ticaret yapan arkadaşlarımızın eleman ihtiyaçları, nitelikli iş gücü ihtiyaçlarını karşılayabilmek için de öğrencilerimizle irtibatlıyız sürekli.
Ne güzel.
Dolayısıyla onların da iyi bir konumda işe başlayabilmelerine imkan sağlıyoruz.
Evet, iş dünyasıyla üniversite her zaman bağlantı içinde olmalı.
Mutlaka.
Bu çok güzel bir şey.
Evet, olmalı zaten. Evet.
Harika. Onlara böyle destek vermek, başarılarını görmek manevi bir haz da yaratıyordur.
Mutlaka, mutlaka.
Son derece güzel bir duygu. Sizce başarı nedir?
Valla başarıyı şöyle tanımlamak gerekiyor aslında. Başarı ortaya koyduğunuz bir hedefe ya da amaca ulaşabilmek olarak ifade edelim. Şimdi başarıyı da aslında iki grupta toplayabiliriz. Bir küçük başarılar olabilir, bir de büyük başarılar. Bazen bir metrobüse yetişmek bile bir başarıdır.
Tabii.
Toplantıyı kaçırmamak bir başarı olabilir.
Hı hı.
Ama burada tabii ki insan hayatına önemli derecede etki eden hususların daha çok başarı olarak nitelendirilmesi gerekiyor. Örneğin doktorasını tamamlamış bir bireyin akademide işe başlayabilmesi bir başarıdır. Yani herkes doktorayı yaptığı zaman üniversitede göreve başlayamıyor maalesef. Yahut da işte lisans öğrenimini tamamlamış birinin kaymakam olarak atanabilmesi bir başarıdır. Öyle değil mi?
Evet.
Çünkü milyonlarca lisans mezunu var. Bunlardan çok küçük bir bölümü, 50 tane, 60 tane insan ancak bu hedefe ulaşabiliyor. Dolayısıyla benim açımdan başarı nedir diye sorarsanız ben en büyük başarımın doğru eş seçimi olduğuna inanıyorum. Çünkü eş seçimini doğru yaptığınız zaman bütün amaçlarınıza ulaşmak için aslında engellerin %90'ını ortadan kaldırıyorsunuz.
Evet, huzurlu bir hayat.
Kesinlikle. Ve gerek eş seçiminde gerek arkadaş seçiminde hani sosyodemografik faktörleri dikkate alarak yapıldığı zaman işte aylık gelir durumundan eğitim seviyesine, ne bileyim yaşa, güzelliğe, bunların tamamını dikkate alarak eş seçimi yapıldığında yahut da arkadaş seçimi, bu erkek arkadaş olabilir, kız arkadaş olabilir. Başarı zaten kendiliğinden geliyor. Çünkü hani bir söz var ya, en çok birlikte vakit geçirdiğin 5 kişinin ortalamasısın diye. Ya ben bu sözün kesinlikle doğru olduğuna inanıyorum.
Evet. Hı hı.
Etrafımızdaki insanların bize uyumlu olması ya da hedeflerimize uyumlu olması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru seçelim. Hı hı. Evet, bize iyi gelecek, değil mi?
Kesinlikle.
Çok önemli gerçekten. Bize huzur verecek, bize bir şey katacak.
Bize zarar veren kişilerden uzak durmamız gerektiği de.
Kesinlikle negatif çok önemli.
Aynen.
Peki sizi en çok ne motive eder? İlaveniz var mı?
Bizi en çok ne motive eder sorusunun cevabı aslında motivasyon biliyorsunuz bir şeyi harekete geçiren güdüdür. Yani bir davranışa yönelten güdüdür. Benim her zaman hedeflerim vardı. Her zaman. Yani bir hedefi başardığınız zaman, bir amaca ulaştığınız zaman başka bir amaç koymak zorundasınız. Zaten yaşam böyle bir şey. Amacı olmayan insan yaşamıyor demektir. Motivasyon kaynağı çeşitli olabiliyor. Bazen para motivasyon kaynağı olabilirken bazen işte takdir edilme, taltif edilme arzusu, işte başardım diyebilme arzusu ya da bu eser benim diyebilme arzusu gibi.
Evet.
Hani beni motive eden bir tane şey var diyemem.
Birçok şey, evet. Ha, emeğin karşılığını almak güzel bir şey.
Birçok şey var. Mutlaka, mutlaka. Yani o şeyler mutlaka değişiyor. Dediğim gibi zaman zaman para oluyor, zaman zaman işte parayla ölçülemeyen bir takım değerler de olabiliyor.
Manevi haz veren duygular, değil mi?
Aynen. Evet.
Son olarak geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Elbette. Şimdi gelecek tabii ki bir belirsizlik içeriyor ama ben artık 45-46 yaşına geldim. Doğal olarak gelecekte yegane gayem aslına bakarsanız ailem için daha sağlam temellere oturmuş bir şirket bırakabilmek.
Kendim içinse zaten kariyer basamaklarında son noktaya yaklaştık. O son noktayı tadını çıkararak tatmak istiyorum.
Hayırlısıyla. İnşallah.
Bunun dışında hani geleceğe dair dediğim gibi amaçlar sürekli insanların okuduklarıyla, fikirleriyle ya da gördükleriyle yanlış giden bir noktaya rastlamalarıyla farklılaşabiliyor.
Tabii. Güncelliyoruz.
Aynen, sürekli güncellenen amaçlarımız var. Şu an kendime koymuş olduğum bir hedef var zaten ama o hedefi de paylaşmayayım.
Tamam. Ama umarım en kısa zamanda gerçekleşir.
Şimdiye kadar her koyduğum hedefe ulaştım. En azından bu bir başarıdır benim açımdan.
Ne güzel.
Hedeflerime zamanında ulaşabilmek diyelim.
Kesinlikle. Çok güzel. Daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Polat Yücekaya'ydı. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.